Mehmet Baran, Güneş Karaca, Bedirhan Kusan, Eyüp Cengiz, Mecit Akarsu. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismimi yazdım yeterlidir. Geçelim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, saatiniz yerindedir inşallah.
Bak ya. Kanserli kuşu.
Biz de iyi olmaya çalışıyoruz çok şükür. Kuşlarımızı bıraktık. Yemlemeye başlayacağız. Göğün akışlıyı da artık bölüğün arasına bıraktım arkadaşlar. Bölükle yemlenip bölükle dışarıya çıkacak. Bak alaca alaca çatıya çıktı.
Evet.
Bak görüyor musunuz? Şurada. Sırpla beraber. Ne yapıyorsun? Yabani mi?
Ben de at. Oh be, çıkmasam. Ne yapacaktım?
Sen onu yakala, helal olsun diyeceğim sana. Hadi lan hadi. Ulan yanlış yaptın abi. Niye o kadar yanlış bir hareket sergiliyorsun?
Abi ben yanlış hareket yapmadım. Vallahi kuşlara basacaktım.
Biraz daha biraz daha bekleseydin var ya. O kimdi yukarı çıktı? He, Miro mu? Biraz hafif biraz daha bekleseydin kuş sendeydi ya. Çünkü aralarına dalmıştı.
Ya yakalamıştım ha.
Ama kuşları da az kalsın basıyordun ha.
Yok. O yüzden yavaş gittim ama.
Vallahi basıyordun. He?
O yüzden yavaş gittim.
Basıyordun.
Anca videoda bakarsın, ben o yüzden yavaş gittim.
Tamam, bakacağım abi. Göreceğiz.
Yani bilsem koştuğumda kuşlar ayağımın altından çekilecek.
Şu ballıyı yakala Emir. Şu ballıyı bir yakala. Onu bir yerine koy. Onun burada ne işi var? Bir dur. Ne kadar çabuk hareket ediyorsun ya. Niye bu kadar çabuk hareket ediyorsun?
Atıyorum dalıyor.
Allah Allah. Bir sakin ol. Alıyorum dalıyorum da bak kuş. Daha sen dalmadan kuşu yok ettin. Ne o? Ne o?
Niye bu kadar hızlı davranıyorsun ya? Çok hızlı davranıyorsun. <laughs> Gördünüz arkadaşlar, bana hızlı diyor. <laughs>
Papağan taklidi yaptı. Benim dediklerimi tekrarladı.
Ama her şey papağan taklidi olsa bile o zaman video aynısı oldu.
Zarf.
Ben de yemi atıp koştum. Sen de yemi attın gittin.
Benlik bir şey yoktu ki, o zaten yerde durmak.
E, be, sanki ben de yerde mi durdu?
Yerde dursaydı, yerde dursaydı ben onun hakkını verecektim ya.
Aa, serçe yakalasana.
Bir kuş güvercin yakaladım, sıra serçeye geldi.
Serçe serçe hadi.
Ha şunu bir yakalayayım, başka hiçbir şey istemiyorum.
Kepçeyle yakalanır ha.
Kepçeyle bütün kuşlar gökyüzüne fırlar.
İşte o da var.
Haberin var mı senin? Gelsin hadi işe gelsin.
Hadi bakalım.
Ulan zar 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 zar.
Allah Allah. Bu kuş var ya.
Sen çok hızlı davranıyorsun ama. Ye-
Aynı espriyi iki defa yapma yapma. Aynı espriyi iki defa yaptığın zaman espriden çıkar.
Espri yapmıyorum. Ben gerçekleri söylüyorum. Ben gerçekleri söylüyorum.
Aynı espriyi iki defa yaptığın zaman
Ben gerçekleri söylüyorum. Hadi yakaladın.
aynı şey gibi gidiyor. <laughs> Farkında mısın? Aslanlar var ya, avına giden aslanlar. Avına, avına giden küçük aslan. He?
Sürekli orada zaten. Aa, atmaca. Atmacaydı ha.
Atmaca geliyor. Atmaca sürekli bizim evin üzerinde dolanıp duruyor. Burayı artık keşfetmiş.
Çek gösterebildim mi bilmiyorum da. Ah sabunu kalktı. Gitti sabunu yere. Dur şöyle tutayım da şimdi sabunu gelecek koyacak çünkü. Ne? Amcam burada. İzliyor şu an. Kuşunu izliyor. Nerede? Bakın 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 ge- geçti gitti.
Nerede bak, nerede diyor.
Bu arada arkadaşlar sabunu şu an kanadı yok ha. Kanatsız bir şekilde uçuyor.
Kanatsız bir şekilde uçuyor harbiden. Öyle de bir kuş. Kanadını alın dediniz, bak kanadını aldık, hala sabunu havalarda tak.
Nerede? Ah. Abi kuş kanatsız uçuyor ya. Daha ne diyen kuşa. Kanadını çekiyoruz gene de gidiyor.
Saat daha iki kırk. Burası karanlık olmaya başladı ya. Bina arasındayız. Hava da bulutlu. Ufak artık yağmur çitleyecek gibi gözüküyor.
Az önce çitledi zaten.
Bak ona bak, ona ona. Yere basamıyor ha. Bak bak bak. Şu Miro'ya, şu cicikleri al içeriye.
O kuş çekiyor, o kuş çekiyor sana.
Onları al.
Ha, nerede?
Şu Miro'ya koy. Heh, onu koyarsın.
Abi ben bunları sokayım.
Yavaş. Abi dur. Postaların arasında kaçak yakalamak imkansız gibi bir şey ya.
Ancak kümese sokacağım. Hatta dur kümese sokayım mı?
Yok yok, sen hamleni yap ona. Orada şuraya çek, şuraya şuraya. Şuraya ha. Şimdi yaparsın. Ha.
Bu iki tane kuş yakalamışım.
Onu koy yerine. Ha o eşeği de yakalarsan tamamdır.
Bir de onu oradan göndereyim.
Onu oradan gönder de onu nereye göndereceksin? O gider şimdi. Onu koy içeri.
Bu arada sen... Aa kaçtı. Şey kaç tane?
Onlar dün akşamdan beri dışarıda, biliyor musunuz?
Kaç tane? Abi geçsene sen şuraya. Allah.
Dün akşamdan beridir dışarıda. Sen o kuşu yakalayacaksın da ben de göreceğim de.
Ben kuşu görmüyorum ki yakalayayım.
Mala mine mala mine.
İçeriye koyamıyor musun onu? Koyabilirsen içeriye koy onu. Abi şimdi aradan kalkar sıyrılır gider, ben biliyorum bak. Ben biliyorum o. Kuşları da kuşları da sarpa sardı.
Sonra öbürlerine de Ben arkasından bir tane daha gitti. Muhammed artık gözü gitmek tarafta.
Kuşları da sarpa sardı. Tamam atma atma yem atma yem atma yem atma. Kuşları doyurdun resmen. Bütün kuşları doyurdun. Gelsinler. Gelsinler onları da koyarım içeri gitsin. Evet Emir o. Ne oldu? Ne oldu? Hani? Kedi geliyordu az kalsın onu yiyecekti. Ha bak gidiyor. Emir inşallah yakalarsın. Zannetmiyorum ama.
Ben de kendimden şüphe.
Emir gidecekse de oradan kalkacak.
Ben daha buradayken hareket başladım.
Mecbur kalkacak. Oradan çıkması lazım. Orada kalamaz. Anladın?
O kuş gidecek ama.
Orada kalamaz abi. Gidecek diye bir şey yok. Oradan kalkarsa mecbur pırıltı vereceğim. Kuşu çekeceğim buraya.
Baksana.
Gidecek arkadaşlar, öyle gözüküyor.
Oğlum korkacak.
Vah o tarafa çek. Aynen aynen aynen. Dikkat et ama. Dikkat et. Kralın kardeşi bütün videoyu kendine çekti arkadaşlar.
Abi dikkat et.
Dikkat et. Hadi ya Allah, hadi ya Allah, hadi ya Allah, hadi ya Allah. Tuttu mu? Tutamadı. Aşağıya düşer o. Tamam aşağıya düştüğün sendedir.
Ben de bu, ben de.
Sen de sen de geleyim mi? Geleyim yardıma.
Yardıma gelmesen.
Dur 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 geleceğim geleceğim geleceğim. Belki sen yakalayamazsın. Arkadaşlar kuş gitmedi. Ben koşarak geldim. Emiro bekle, Emiro bekle, bekle, bekle. Bekle, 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 bekle. Bekle oğlum, tek damarımız. Onu kaybedemeyiz. Bekle. Sen gel. Bir dakika abi, kuş kalkacak, bekle. Bekle abi sen gel. Gel buraya.
Sen de artık.
Eşek sıpası. Lan seni kaybeder miyim lan? Salak mısın? Bunu da. Allah Allah. Bu nasıl bir kuştur ya? Yemin ederim bak bu yabani bile onun gibi yapmıyor.
En azından birazcık en azından birazcık yerde bekliyor.
Yapmıyor yabani bile onun. He, o, o, bunda öyle bir şey yok ya. Bunu hayatta yakalayamazsın ha. Bu sefer gelsin kepçeyi vuracak. Gelsin.
Ama o sırada da kuşlarımız gider.
Yapacak bir şey yok ama onu yakalamam lazım abi.
Nereye gitti ki?
Bütün kuşları içeri koyamam ki.
Nereye gitti?
Aa şurada.
Ha gördüm.
Gelsin direkt şuraya çöktüm mü hemen kepçe arkada. Bak bak Allah aşkına bak bak. Tekmeyi bir koymuşum, bardak buraya kadar geldi.
<laughs>
Allah'ın işini diyorum.
Allah'tan kırıldı.
Ee?
Ha indi.
Ne dedim?
İndi amca. Bakın kepçemiz orada arkadaşlar. Çıkarttık.
Kepçeyi çıkardım da.
Bak.
Nerede bardak?
Aa, orada.
Ha şuraya çekeyim lan.
Hadi be. Onu avradını.
<laughs>
O neydi lan? <laughs>
Öyle diyor. Yakalanmışım ama bak.
Ya kimi yakalamışsın?
Kimi yakaladım belli değil.
Abi.
Böyle bir şey olamaz ya.
Oy kalbim duruyor. <laughs> Bir baktım kepçe üzerime geliyor.
Bunu yakalamışım. Alaca yakalamışım ya. <laughs> Bunu ben kuş yakaladım bilmiyordum ha.
Ay. <laughs> Sen kepçeyi niye fırlattın?
E bu içindeymiş demek ki, ben boş zannediyordum. Bir daha hamle yaptım. <laughs> Hayda.
Kamera da gidiyordu ha.
Attı gitti ama. Alaca yakalamışım, dişi alacak. Allah'ım ya.
Allah aşkına bir videoya bakalım, nasıl korktum var ya.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bir videoya bakacağız, ondan sonra devam edeceğiz. <laughs> Ulan ballının bize yaptığını görüyor musunuz arkadaşlar ya? Şuraya bak. Çakmaklı da aşağıya düşmüş. Ha oradan. Kuşlar hepsi sarpa sardı.
Abi.
Az kalsın Emir'in kafasını kırıyordum.
Ben buradayım bak, böyle kameradayım. Baktım kepçe de tuttu artık yani böyle zıplamayla tuttu. Tam böyle gözümü açtım kapadım, baktım kepçe geliyor üzerime.
Az kalsın kamera da elinde düşüyordu. Çok riskli bir şey oldu ya gerçekten.
Böyle bak. Kamerada gelmiyor gibi gözükebilir. Hani ben böyle tutuyorum arkadaşlar kamerayı. Koluma gel, koluma gel.
Ağzından da ağzından da boş kelimeler çıkmış. Anasını avradını falan böyle de.
Ananı avradını dedim. Çünkü abi korkudan kalbim duruyor.
<laughs>
Senin o üstüne kepçe gelsin. Ay korktum diye.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Görüşmek üzere.